Selamünaleyküm. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bizler üstümüzü giydik. Oğullarımla beraber şöyle bir çarşıya gideceğiz. Havamız çok güzel. Böyle havayı biraz değerlendirelim. Biraz gezelim istedik. Gitmeden önce, evden çıkmadan önce de sizlere bir merhaba demek istedim. Eşim maalesef gelemiyor çünkü o çok yorgun olduğu için o evde kalacak. Ben de oğullarımla beraber dolmuşa bineceğiz, gideceğiz inşallah çarşıya. Hem biraz gezeceğiz hem alışveriş yapacağız. Öyle birkaç saat takılıp evimize geleceğiz inşallah. Dışarıdan çekmeye çalışırım elimden geldiğince. Artık güzel bir gün bizi bekliyor. Güzel güzel çekimler yapabilirim sizlere inşallah. Neler? Şöyle gözlüklerimi de takıyorum. Ve gezmeye hazırız. Evet, biz çarşıya geldik arkadaşlar. Oh, havamız çok güzel, çok sıcak havamız var. Şu anda e, L C Waikiki'ye gidiyoruz. L C Waikiki'den çocuklara kıyafet bakacağım.
Hadi gel.
Evet.
İki tane hakkım var.
Geldik. Çok kalabalık, fazla çekim yapamayabilirim. Böyle arkadaşlar. Biz L C Waikiki'den çıktık arkadaşlar. Şimdi Civil'e doğru gidiyoruz. Mert Kerim kendine bir tişörtle bir tane eşofman altı beğendi. İbrahim bir şey beğenemedi. Bir de Civil'e bakalım dedi. Şimdi Civil'e gidiyoruz arkadaşlar. Civil'de bakacağız. Eğer kendine göre artık e, kıyafet almayı falan onlara bıraktım. Ben kendim artık seçmiyorum. Civil'e geldik arkadaşlar. Şimdi Civil'e giriyoruz. Bir de Civil'de bakalım. İbrahim kendine bir şeyler beğenebilecek mi?
Baktınız mı oğlum? Evet. Şu anda Cevil'deyiz. Cevil'de bakıyoruz bir şeylere. Şu anda eğer kendilerine uygun bir şey bulabilirlerse alacağız artık. L C Waikiki çok kalabalıktı ya. Burası o kadar kalabalık değil. Sakin biraz daha. Şöyle biraz daha bakınacağız. Dışarısı da yanıyor. O kadar sıcak ki. Ama burası serin. Klimalar çalışıyor herhalde, o yüzden serin. <laughs> Hadi bakalım biz alışverişimize devam edelim. Gözlüklere mi bakıyorsunuz?
İbrahim kendine bir tane eşofman altı, bir tane tişört beğendi aldı. Şöyle arkadaşlar. Burası İzmit Çarşı. Böyle. Şimdi ayakkabı almaya gidiyoruz. İbrahim krampon istedi. Bakalım Samuray Sport'a gidiyoruz. İstediği gibi bulabilecek mi diye bakalım. Havamız sanki biraz serinledi gibi arkadaşlar. O yüzden biraz daha böyle rahat bir şekilde gezebiliyoruz. Ama güneş bir yine bir geliyor, bir gidiyor. Samuray Sport'a geldik şimdi. İbrahim buradan kendine krampon bakacak. İnşallah istediğini bulabilir. Evet, şimdi giriyoruz arkadaşlar. Biz Samuray Sport'tan çıktık arkadaşlar. Şimdi aldı bir tane güzel bir krampon aldı kendine İbrahim. Şimdi Mert Kerim için ayakkabı almaya gidiyoruz. Evet. Mert Kerim'e ayakkabı alacağımız ayakkabı mağazasına geldik. Şöyle Fethiye Kundura. Bakalım. Çok da kalabalık olur şimdi burası ama şöyle hemen çabucak alalım ve çıkalım. Bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Ah, şimdi biz oturalım. Mert Kerim sen kendine ayakkabı seç. İnanın ki çocukların enerjisine hayranım. Şu anda ben çok yoruldum. Oturmuş durumdayım şu anda. Kendileri abi kardeş ayakkabı bakıyorlar. Ben de oturdum biraz dinleniyorum arkadaşlar. Onlar şimdi seçsinler ayakkabıyı. Ondan sonra da buradan çıkalım. Yaşlandım galiba. <laughs> İyi, burası fazla kalabalık değil arkadaşlar. O yüzden rahat rahat bakıyorlar.
Bir dakika abi.
Çık bakayım. Nasıl?
İyi.
Nasıl, güzel mi?
Güzel, bu topuktan çıkmıyor.
İkisini giy.
Bunlar öyle var.
Şunu otur.
Öyle öyle. Bir şey olmasın yine.
Kaldır.
Ay yine şey olmasın. İğne.
Ha, buradan da geçirebiliyor muyum? Yok yok. Buradan da geçiriyorum. Ne oldu ama?
Benim görevimi sen yapıyorsun da ona bakıyorum, ona gülüyorum. Büyüdüğünde kardeşine de ayakkabısını da giydiriyorsun.
Onda hiç yapmadım bunu. Böyle daha güzel oldu.
Ne oldu ki buna?
Köşelere de geçirelim.
Ha. Ne karışık vallahi.
Bence bu ayakkabı güzel oldu. Nasıl? Beğendin mi?
Güzel.
Onu da getir. Onu da düzgün bağlayayım. Bana döner misin?
Ha döndüm mü?
Nasıl bağlandık onu da?
Bir defa bağladı.
Gez. Kalk gez.
Yoruldun değil mi oğlum?
Bunlar da.
<laughs>
Nasıl?
Güzel de. Aldı sanırım pamuk.
Nasıl ay- ayağına nasıl oldu?
Güzel mi değil mi?
Güzel.
Tam alacağız onu.
Tamam alalım o zaman.
İyi tamam o zaman çıkar eskilerini giy.
Eğer kafana uymadıysa başkalarını alalım.
Güzel ya. Bu en güzel.
Dur öyle değil. Bacakları çıkar. Dön.
Oğlum diğer ayağını da sen çıkar bari.
Kendisi yapsın.
Yok ya.
Döverim seni.
<laughs> Abisi yine kıyamıyor baksanıza.
Bunu bile nasıl karıştırmayı başardım.
Evet sonunda ayakkabı ayağından çıkmış durumda. <laughs> Tamam oğlum onu şimdi kutusuna koyalım. Kasaya gidelim direkt. Mert Kerim'e de ayakkabıyı aldık. Şimdi çıkıyoruz. Alışverişimizi tamamladık. Şimdi acıktık, yemek yemeyeceğiz. McDonald's'a gidiyoruz hamburger yemeye. Çocuklar hamburger istediler. Evet.
Evet, bizler yemeklerimizi yedik arkadaşlar. Şöyle pideler de aldım. Birkaç tane evde yemek için. Sahile gidelim istedik. Biraz da sahilde dolaşalım. Şöyle karşısı sahil. Deniz kenarında birazcık yürüyeceğiz. Artık dondurma falan alırız. Ya dondurma alırız ya çekirdek alırız.
Dalgaya bak.
Böyle biraz da orada takılırız. Daha sonra da evimize gideriz inşallah. Ay havamız o kadar güzel ki arkadaşlar.
Aa, iki yüz otuz geldi.
Alışveriş merkezini, böyle marketlere falan. E, tabii ki insan gezmeyi sever ama benim en çok sevdiğim yer sahil. Deniz kenarında gezmek arkadaşlar. Şöyle deniz havasını almak. İnanın ki insana huzur veriyor. Ben çarşıya geldiğimde elimden geldiğince eğer hava güzelse mutlaka sahile giderim. Sahilde bir beş dakikada olsa sahil kokusunu alırım. Evet, şimdi de gidiyoruz oğullarımla beraber. Şansımız da havamız da arada bir güzelce esiyor. Serin yani, o kadar çok bunaltıcı bir sıcak yok. Evet, denize geldik.
Abartma. Abartma. Güvene geçer.
Telefonu düşürme de.
Harbi telefonu düşürme anne.
<laughs> Yok yok.
Aa, ölü balık.
Tripodu da almadım. Şu anda çekiyorum ama göremiyorum ki ekrandan.
Dur bir bana ver anne, ben çekeyim.
Açık şu anda.
Ver. Biliyorum biliyorum. Tut sen şeyi.
Hı. Düşürmeyesin oğlum.
Düşürme sakın.
Düşürmem düşürmem. Böyle denizimiz var. Balık falan var mı?
Ay hadi gidelim.
Aa, at şey değil mi o? Bak şurada at. Neydi at balığı? Aa bak yengeç var orada.
Oğlum düşüreceksin telefonu.
Düşürmem düşürmem bak. Orada yengeç var. Anne abi yengeç var. Bakın orada. İnşallah görebiliyorsunuzdur.
Nerede? E, parmak şeyi kapatıyor.
Kapatmıyor. Bakayım.
Aa, cidden.
He, gördüm.
Bakın arkadaşlar şurada.
Düzgün tut telefonu.
Dışarıda korkuyorum al anne. Aa bak şurada da bir şey var. Çok seviyorum öyle şeyleri.
Karşısı neresi?
Karşısı Gölcük sanırım. Gölcük, Karamürsel o taraflar.
Tamam. Bir daha bakalım. Bakalım bir şey var mı?
Oğlum düşürmeyesin telefonumu.
Hmm. Düşünmem. Düşürürsen yenisini alırsın. Bir şey olmaz. Sanki böyle küçük bir tane daha vardı. Şöyle çekeyim güzel. Bu arada aha yengeç, bakın yengeç. Şey taşın altına girdi. Bak balıklar var hatta. İnşallah görebiliyorsunuzdur.
İnci küçük küçük balıklar var şurada.
Baksana. Evet. Yengeç girdi şeye.
Gel. Oh, güzel esiyor. Hepsi.
Balıklara bakın. Ne kadar çok büyük gözüküyor.
Aa, evet, ne kadar net gözüküyor.
Çok güzel pişirilir ha.
Bak bak şurada da şurada da.
Uf, çok fazla büyük. Ama o kadar o kadar fazla.
Evet, ne kadar güzeller ama.
Bak orada yengeç var, bak balığın orada.
Ay ne kadar güzeller.
<laughs> Aa bak geçti orada da yengeç var, bak hareket ediyor.
Aa, evet şurada bak girdi.
Bir de şurada da var.
Ay geziyor geziyor bak.
Evet. Telefon suya düşerse ne yaparsın?
Güzel bir soru. Cevabını bildiğin soruları.
Aha aha.
Orada da var, orada da var balıklar.
Ay baksana sürü sürü gidiyorlar.
Hep küçük büyük.
Telefonu bırakma da düzgün tut telefonu.
Alttan atacağım yukarı. Aha yengeç. Sanki ilk kez.
Oğlum.
Hani merak etme, düşünme. Bak bak bak. Çok güzeller ya. İnşallah kamerada da gözükmüştür. Bak bak orada yengeç var bak. Bak çıktı. Çok
Biz dondurmalarımızı da yedik arkadaşlar. Şöyle biraz daha oturduk. Artık yorulduk. Eve gitmek istiyoruz. Artık yavaştan eve doğru gidelim. Çünkü alışverişimizi de yaptık. Yemeğimizi de yedik. Ve akşam da bayağı bir saatimiz de geçti. Akşam olmak üzere. O yüzden evimize gidelim istiyoruz. Gerçekten çok güzel. Sahil çok güzel. Güzel vakit geçirdik çocuklarımla beraber. Artık e, elimden geldiğince de güzel çekimler çekmeye çalıştım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdiden biz yavaş yavaş toparlanalım. Eve doğru gitmeye başlayalım.
Evet arkadaşlar, şöyle durağa doğru gidiyoruz. Otobüslerimiz buradan geçiyor, dolmuşlar. Şimdi dolmuş bekleyeceğiz. İnşallah erken gelir. Artık eve gidince görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük çarşı serüvenimiz bu kadar yeterli. Bizler eve geldik arkadaşlar. İnanın ki o kadar yoruldum ki anlatamam. Ya bu çocukların hiç enerjileri bitmiyor. Gelir gelmez hemen üstlerini değiştirdiler. Hemen top oynamaya gittiler sahaya. İnanır mısınız? <laughs> Vallahi ben öyle yoruldum ki şu anda var ya. Sağ olsun eşim çay yapmış. Ee, benim yorulacağımı tahmin ettiği için çay yapmış. Yorgunluk çayı. Allah çok da güzel de demlenmiş. Ben de pide almıştım. Ee, yeriz diye. Çünkü yemeklerim azar azar vardı. En azından dedim pide alayım da pide falan atıştırırız diye düşündüm. Çayın yanında atıştıracağız inşallah. Böyle arkadaşlar. Ben burada sizlere veda edeyim. Bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eh, kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize huzurlu, mutlu hafta sonları diliyorum.